Kaptan.
Geldi geldi.
Sese bak orospu çocuğunu.
Vuracağız vuracağız.
Arkadaşlar Murat'ı bir reportlayalım. Rica ediyorum.
Ananı sikeyim. Or
Baba sinyal veriyorum, niye önüme kırıyorsun ya?
Varsa da git kanka, da git kanka, sıkıntı yok.
Gel Şahan, gel gel.
Şahan.
Şahan kim o? Şahan kim o?
La Murat orospu çocuğu, adamı niye devirdin?
E kendisi kamyoncu olduğu için. Şa ulan yalnız kurt. Yalnız kurt.
Ha.
Kardeşim benim, kasıtlı bir şey yapmış gibi konuşma, ağzını topla. Pezevenk, oyun oynuyoruz şurada.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kasıtlı değildi abi.
Sen indir indir sen.
Dur lan senle beraber salak.
Tamam geldim geldim.
Hadi.
Bakalım teröristleri.
Ne yapıyoruz?
<laughs> Bekle ben şöyle sola kayacağım. Ananı sikeyim.
Ananı s**eyim. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar Murat'ı reportlayın. Reportlayın pezevenk.
Değilim ben, değilim amına koyayım.
Aa pardon pardon.
Ben değilim diyor.
Şey mavi.
<laughs>
Pocket var. Pocket'ı reportlayın arkadaşlar.
Lan beni de o düşürdü amına koyayım.
Doğukan ne yaptım gördün mü?
Quit attı, quit attı amına koyayım.
Çek, çek yalı yaptı. Çek yalı orospu çocuğu yaptı.
<laughs> Adamın geçmesine izin vermedi.
Oğlum oğlum ne oldu lan? Tamam, hızlan hızlan. İkimiz de böyle bir yana doğru kayacağız üç deyince, tamam mı?
Tamam.
Bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas.
Hadi sen de bas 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 artık bas.
Bir, iki, üç.
Oğlum siz ne yaptınız ya?
Ne yaptınız lan siz?
Onu <laughs> ben de anlamadım. Ben gidiyorum, biri vurdu arkadan.
Ters döndüm. <laughs> Ya abi senin ben götüne koyayım ya.
Yapamıyoruz mu? Başka tuş yapamıyoruz mu?
Kanka bilmiyorum, kanka bilmiyorum.
<laughs> Ayarlara gir, ayarlara gir.
Ayarlara gir, ayarlara gir.
Hayır. Neyse.
Lan mal sağdan gel.
Lan ya boğazım. Dur oğlum tamam. Adam ilerliyor.
La adam geliyor, adam çarpışacak.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Hayır. Ne yazıyor?
Yıldır yazıyor.
Doğukan takla attım.
Tamamdır, geldim.
Onu alalım mı?
Nasıl attın amına koydum <laughs> ya.
Geldim
Koyayım mı amına koyayım?
Hayır hayır bir tane daha var, ilerle geliyor. Çabuk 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 bir tane daha var.
Ya o kadar mı?
Onda okçu var da bir daha gelir mi bilmiyorum.
<laughs> Vur vur bana vur oradan vur.
Nasıl koyacağım? Böyle mi koyayım? Ananı s-
Carpenter geldi ya. Bakalım bu ne yaptırıyor.
Geliyorlar.
Uh, in real life.
<laughs> Ananı sikeyim yine geldi.
Eee dibe vur vur. Ahmet.
Heh.
Ananı
<laughs> Vurdun mu birini orada?
Çalışmıyor. Lan aptal dedi, sikeceğim ondan az.
Kim aptal dedi?
Orospu Saturnus.
Niye?
yedi yüz G'ydi. Bilmiyorum. Karşıdan gelene mi vursak lan bir tane?
Vur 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 vur.
Türk gelsin, Türkiye direkt önüne kıracağım. Bay Kemal gel.
<laughs>
Koydum Ahmet altı F dördü.